Boşuna çalma yok. Herif çalıştığı yeri soymuş. Deliye tıktılar. Hapiste mi? Elbette. Hırsız elini kolunu sallayıp gezecek değil ya. Allah bizi korudu. Ah çok güzel saray gibi Anne biz şimdi bu sarayda mı oturacağız? Sus kız Anne anne biz şimdi bu sarayda mı oturacağız? <laughs> Çocuk işte evet artık öyle Dünyada babanız gibi iyilik timsali insan görülmemiştir Sanki peygamber O kadar da değil Doğru doğru evliya gibi bir adam Aa, Eve dolaşmak ister misiniz? Meliş gelsene evi gezelim <laughs> Buradan e, yatak odası, koridorun sonunda, banyo sağdaki kapı. Tamam! Gül! Babamın sana olan hislerini biliyoruz. Biraz düşünsen iyi olur, ha? Sonra görüşürüz canım. Nereye? Çok önemli bir işim var, hoşça kal! Ali Efendi ziyaretçin geldi. Sallanma gel! Gözün aydın Böyle günde ziyaret Bu torpil yalnız bana çalışırdı Eee Geçmiş olsun Seninle konuşmak kolay olmadı Allah'tan babamın forsu Babandan söz etme bana Kaçmak çözüm değil Benim için önemli olan buradan bir an önce kurtulma Yükledikleri suçla mı? Çalsam neyse ama iftira Sen yapmadın Biliyorum Gül de öyle düşünüyor Adını etme onun Aklından çıkaracak mısın onu <laughs> Çıktı bile Yalan hala çok seviyoruz O eskidendi Şimdi unuttum bile Bu kadar çabuk mu Buraya senin yerine o gelmeliydi Belki sana daha çok değer verdiğim için buradayım. Seni kurtarmak istiyorum. Baban olacak herifin forsuyla kurtulacaksam on yıl yatarım daha iyi. Biz miras zenginiyiz Ali. O servetin yarısı benim. Benim de gücüm var. Sana en iyi avukatları tutabilirim. İyiliğimi istiyorsan bir an önce git kızım. Gidiyorum. Tekrar geleceğim. Boşuna yorulursun. Hayrola o muydu Meraklandım ya anlat bakalım Çok bozuluyorum be kıvırcık Başıma bu belayı saran hergeleyi bir elime geçirsem Dayıma bak onu da buluruz elbet Biraz sabırlı ol Aç ağzını aç Üf. Şımarık adamsın be selam Mahsus yapıyorsun nedir Bari yüzün gülse, kızım Gül teyzeni çağır, yemek yiyeceğiz. Al. Peki, al. Allahım yarabbim, anne bırak, ben yedireyim. Al. Teyze, ne var Yeliz? Annem çağırıyor, yemek yiyeceğiz. Siz yiyin, teyzemin canı istemiyormuş dersin. Olur. Yavrum. Teyzen gelmiyor mu? Canı istemiyormuş. Kendisi bilir. Kapıya bakıver yavrum hadi. Yetmedi mi? Doymak bilmiyor! Bıktırdın mı? Bıktırdın. Buyurun, hoş geldiniz. Hoş Buyurun. Hoş geldin. Oh! Buyursunlar. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Nasılsın? Nasılsınız? ...Geldiniz, şeref verdiniz. Siz sohbet ederken ben biraz Gülle konuşayım. Hı -hı. Nerede? Buyurun, kendisi içeride. <laughs> sizi çok iyi gördüm. Ne olsun oya kızım, idare ediyoruz işte. Girin! Ee, rahatsız etmiyorum ya! <laughs> Hayır! Buyurun, sizi dinliyorum. Şey, kaç zamandır söylemek isteyip bir türlü söyleyemedim. Biliyorum Evlenelim diyorsunuz Evet Huzurlu ve rahat bir evlilik Söz veriyorum Gül seni mutlu edeceğim Benim bilmenizi istediğim bir şey var Nedir bu? Sizi tanımadan önce Çok sevdiğim bir erkeğin kadını oldum Ona aittim Anlıyorum. Fakat geçmişte olanlar için seni suçlayacak değilim. Teşekkür ederim. Asıl ben sana teşekkür ederim. Ee, ne duruyoruz? Gidip evleneceğimizi söyleyelim onlara. <gülüyor> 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 Babacım, bize iyi bir haberiniz mi var? Evet, sizlere bir müjdem var. Sanıyorum hepiniz çok sevineceksiniz. Gül evlenmeye karar verdim. Ah, ah, şükürler olsun, bu günleri bekliyordum. Kutlarım hayatım, eminim çok mutlu olacaksın. Canım kardeşim! Gelinlerin en güzeli Tatlı sensin. Tatlı gülüm benim! Canım! Bebe, teyzem evleniyor, sonra söylemedi deme ha! Hoş geldin! Küçük bir iş. Parası tatlıdır Alişan abi, okursun kefalet paran yattı. Tahliyen yakın. El öpülecek adamsın Alişan abi. Senin yanındaki adamın sırtı yere gelmez. Seni bekliyoruz. İşler güzelleşti. Yırtıyoruz Halicim. Alişan abimiz tahliyeyi ayarladı. Alişan abi silahsız mafyadır. Silahı paradır dayı. Bir çıkayım seni bırakmam buralarda. Sırtımdaki bu iftirayla ben bitmişim. Sen mi çaldın be? Salarız teşkilatı, bulurlar iftira edeni. Belli zaten Hilmi Deyusu. Ama neden bu düşmanlık anlayamadığım o. Bir tane daha alabilirim değil mi? Senimizi lasız edemeyeceğiz, Sakin kılıp duruyor. İkimiz baş başa olacağız. Kumrular gibi. Hoş geldiniz beyim. Hoş geldin. <laughs> Hoş bulduk. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Siz şunları hı hı. <laughs> Eşyanızı yerleştireyim. Sofra kurayım size bey. İyi olur. Karnım zil çalıyor. Nasıl? Beğendin mi? Çok rahat edeceksin burada. Bizimki avdaydı. Burdurcum var. Daha bu sabah vurup getirdi. Ben üstümü değiştirip biraz uzansam. Yorgunum ha. da. Aa, elbet hanımcığım. Dur. Ben yardım edeyim sana. Hanımcığım benim adım Emine. Benimki de Gül. Benim çiftliğin kahyesidir. Güzel bir gelinsin, Allah yüzümü güldürsün. Sana gülmek yaraşır. Her bir derdin olursa hiç çekinme, yüksünmem koşturur ederim. Sağ ol. Çıkayım şöyle bir rahat uyu.